Bizim için sakıncası yok. Değil mi Murat Bey?
Bilmem. Belki Hayat Hanım onu başkası bıraksın isterdi. Sonuçta gecenin ilgi odağı oydu değil mi?
O Tuval Hanım'ın elbisesinin marifeti. Benimle bilgisi yok.
Gecenin en güzel kadını sendin mi demem gerekiyor?
Ne dediğiniz ya da ne düşündüğünüz zerre kadar umurumda değil Murat Bey. Yani Doruk Bey Serti'yi temsilen yanımda birini götürmem gerek deyince ben sadece görevimi yaptım.
Rakip şirketlerin patronlarıyla dans etmek de mi görev icabıydı peki?
Niye? Rahatsız mı oldunuz? Yoksa beni adamın kollarından almaktan bir oyundu.
Hayır. Yani senin rahatsız olduğunu düşünerek yapılan bir hareketti o.
Çok düşüncelisiniz gerçekten.
Aşk bu belli mi olur? Döner beni bulur. Hayat benim değil mi?
Ee, Kerem geldik sayılır. Ben buralarda bir yerde inebilirim.
Aman aman.
Şans
Aman ben kapının önüne kadar bırakayım seni, sonra benim başım yanıyor.
olur. Döner beni bulur. Aşk laftan anlamaz.
Uf, ben alışkın değilim ki bu topuklulara. Ya mahvetti ayaklarımı ya. Bir tane taksi, bir tane taksi. Ah! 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 Ya bir bu eksikti ya. Şimdi ben böyle bu halde nasıl gideceğim eve? Uf ya. Of. Yine mi sen?
Evet. Yine biz.
Karayollarına falan mı çalışıyorsun? Böyle sürekli yollarda karşılaşıyoruz.
Aslında şöyle oluyor. Biz Sherlock'la hep yürüyüşe çıkıyoruz. Niyeyse sen bizi buluyorsun. Saat daha on iki değil gerçi ama sen niye balodan kaçtın kül kedisi?
Bir yerden kaçtım yok. Evime gitmeye çalışıyorum ama taksi bulamadım.
Bu kılıkta bir başına. Hem de topallayarak.
Ne yani? Ayakkabı şey deyince ben de çıkardım da ayağıma bir şey battı galiba.
Bir bakalım istersen.
Yok yok, gerek yok.
Gerek yok. Yara iyice derinleşene kadar yürürüm diyorsun yani. Biraz acıdan mı hoşlanıyoruz?
Allah aşkına başlama bak. Hiç sevmem öyle psikolojik zırvalıkları.
Ama ben Watson. Doktor Watson. Bir bakalım. Sherlock seni taksiye bindirir yine.
Senin hayatın kararı değilse benim kalbimle kevgir değil, tamam mı? Beni aradığında pişman etmeyeymişim. Allah Allah! Ben mi ettim senin hayatın içine? Adamın ettiği lafa bak.
Ne oluyor be?
Sus! Lafımı bölme. Seni fazla şımartmışlar. Bu ne be? Sen istediğini istediğin gibi konuşacaksın. Ben de susup sineye çekeceğim. Sonra sen karşımda acı çekeceksin. Ben de öyle izleyeceğim, değil mi? Vay efendim paylaşmayı sevmezmiş. İnsanlarla arasını sınır çizermiş. Ben senin o hudut çizgilerini çıtır çıtır yerim Murat Sarsılmaz.
Bir sakin olalım mı önce?
Olamam, olamam. Şu halime bak. Yattım yatağa diktim gözlerimi tavana. Bir oraya dön, bir buraya dön. Dedim ki yok olmuyor. Sen kalk git. Ne söyleyeceksen söyle rahatla. Öyle fırlamışım evden geldim buraya kendimi vurdum.
<laughs> Bunu görebiliyorum, evet.
Bütün mahremimi gözler önüne sermiş. Senin suçun. Gülme.
Yani hayatımda ilk defa gecelikli bir kadın evimi basıyor. Yani gülmeyeyim de ne yapayım Tuval?
Sarılabilirsin mesela.
Islam ama.
Oh, wow. Bunu daha şimdi görüyorum. Ee, böyle daha seksi gel.
İyi ki geldin.
Başka bir şey diyecek miydin?
Özür dilerim.
Ben de özür dilerim. Barıştık. Ya çocuklar harikasınız ya. Bu nasıl bir karşılama? Tam bana layık. <laughs> Ben hep bundan isterim ki. Hi. <laughs> I call you. <laughs> Ay nihayet şirkette benim değerimi anladı. Çok şükür. <laughs> Hi. <laughs> Tata geldim. <laughs> Oo, burası da rüya gibi olmuş. <laughs> Ver. Oo.
Sürpriz! Tuval hanımefendiciğim, hocaların hocası, kraliçemiz, makas elli kadın, kumaş bükücü, iplik.